Virüs bit kuşu. Bu virüs bit kuşu. P K X D'ye yeni parlak gelen kuş. Bunun amacı dünyayı yok etmek. Bu aslında bir petti. Fakat artık virüslü bir virüslü bir pete benziyor. Ve onu alan oyunculara virüs bulaştırıyor. Kendisi tam tamına bir hile. P K X D'ye eğer hile yüklerseniz bu sizin hesabınıza gelebilir. Fakat bunu yapmadan önce bir daha düşünün. Çünkü bu kuşlardan etrafa baş bir sürü yayılıyor. Ve bu kuşlar her tarafa virüs bulaştırmaya çalışıyor. Örneğin binaları yıkmak veya robotu öldürmek gibi planları var. Peki ya ne yapmamız lazım? Bu iki masum oyuncunun yanına gelen virüs bit kuşu gözlerinden çıkan lazerler ile oyuncuları hackliyordu. Oyuncular bu şekilde hackleniyorlardı. Ve oyuncuların isimleri değişiyordu. Örneğin bu şekilde baş harflerine böyle yeşil hackerlar ekleniyordu. Ve artık bu sek, bu virüs kuşu, bu, bu virüs bit kuşuna bir engel olmalıydık. Virüs bit kuşu her yere işaretler bırakırdı. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Bugün virüs bit kuşunun hikayesini anlattım. Daha fazla virüs bit kuşunun hikayesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.